Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliya Allah'a müracaat ettirdim.
Bak.
Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle.
Devam. Karşıdaki saman kafalar da Allahu Ekber diyorlar.
Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum.
Rüya değilmiş.
Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Cübbeli hocamızın.
Bu adamı da kovdunuz mu? He? İsmi ne bu adamın, o bir ara dinle dalga geçiyor diye. Mustafa Özşimşek'e. Kovdunuz mu bu adamı da? Sahtekarlar, yalancılar. Ey sevgili halkımız. Bu diyor ki bu adam, Allah direkt Mahmud Efendi Hazretleri ile konuşmuş. Yani perdesiz, Cebrail'siz, direkt onunla konuşmuş. İşte bu Allah Azze ve Celle'ye iftiradır. Bu ben vahiy alıyorum demektir. Vahiy kesilmiştir. Ömer radıyallahu anh'ın güzel bir sözü var. Artık vahiy kesilmiştir. Kim İslam'ını bize ızhar ederse biz ona göre muamele ederiz. Kim de bize küfrünü ve şirkini ızhar ederse, açığa çıkarsa biz ona göre muamele ederiz diyor. Ya siz kimsiniz? Siz Ömer'den daha mı üstünsünüz? Siz Ebu Bekir'den, Ali'den, Osman'dan, Zübeyir'den, Sad bin Ebi Vakkas'tan, Musab bin Ümeyr'den daha mı üstünsünüz? Ey zavallı varlıklar! Sizin şeyhiniz kim ya? Sizin şeyhiniz kim yani? Siz bu adamı bu kadar putlaştırmışsınız da o demiyormuş da ona diyenlerin suçuymuş. Hadi oradan. Sahtekarlık yapmayın.